Hazreti Musa Allah'ım demiş. Herkesin cennette bir komşusu olacakmış. Benim komşum kim çok merak ediyorum. Allah da cevap vermiş. Senin cennette komşun falanca köyde bir kasap demiş. Hazreti Musa merak etmiş. Bana komşu olacak ne yaptı acaba diye günlerce haftalarca yol yürümüş. Ve kasabın olduğu yere gitmiş. Ben Tanrı misafiriyim. Beni misafir eder misin demiş kasaba. Kasap da buyur etmiş. Tabi kim olduğunu söylememiş Hazreti Musa. Başlamış kasabı incelemeye. Tabi kasap önce karnını doyurmuş, ikramda bulunmuş. Bu esnada kasap demiş ki ayıp olacak ama sen burada beklesen de bir 15 dakika işim var. Ben işimi görüp gelsem olur. Hazreti Musa kabul etmiş, tamam demiş. Sonra gelmişti de aradan biraz zaman geçtikten sonra tekrar müsaade istemiş. Hazreti Musa yine kabul etmiş. Adam gitmiş, 15 dakika sonra geri dönmüş. Ve artık kapatma vakti, akşam olmuş. Eve gitmişler. Biraz zaman geçince tekrar senden rica ediyorum bir 15 dakika müsaade eder misin deyip giderken Hazreti

Bu işte bir iş var Sen sürekli bir yere gidiyorsun ama merak ettim. Müsaade eder misin ben de seninle geleyim nereye gidiyorsun? Kasap da kabul etmiş Hazreti Musa'nın bu teklifini. Birlikte içeri girmişler. İçeride bir yatak içinde yaşlı bir kadın ona çorba içiriyor. Kim bu kadın diye sormuş Hazreti Musa. Kasap da anamdır demiş. Belden aşağısı tutmaz. Bu çorbayı çok sever hanım. Ben de iki saatte bir üşenmem gelirim. Anama çorbasını veririm... İhtiyacını görürüm. Tekrar işime döner. 20 yıldır böyle. Diyor 44 yaşındayım. Korktum evlenmeye. Olur da evlenirsem ve eşim, anama benim gibi bakmazsa, anamı inditirse bir sözüyle diye korktum evlenmedim çorbasını içirmiş adam. Annesinin ihtiyaçlarını görmüş, misler sürmüş, güzel kokular sürmüş. Tam çıkacaklarken tutmuş oğlunun kolundan, el sesinden kendine doğru çekmiş. Duyulması çok zor, çok zayıf bir sesle bir şeyler söylemiş kulağına. Hazreti Musa merak etmiş. Kulağına ne söyledi anne diye sormuş kasaba. Kasap da gülmüş. Anam işte demiş. Ben ne zaman gelsem, onun ihtiyacını görsem, eğer beni kulağıma der ki yavrum, yavrum Allah senden razı olsun. Allah senin incitmesin. Rabbim seni Hazreti Musa'ya komşu etsin diye dua eder annem. Ana yüreği işte. Ben kim? Hazreti Musa'ya komşu olmak kim demiş. Hazreti Musa şaşırmış. Çok etkilenmiş. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Annen öyle bir dua etmiş ki Rabbim duymuş sesini. Ben Allah'ın elçisi Hazreti Musa'yım. Senin cennetteki komşun demiş. Bir annenin duası bir insanı peygambere komşu yapar.